Çok kıymetli izleyenler, hepinize merhaba. Sandık kanalına hoş geldiniz. Türkiye ve dünyadan son dakika gelişmeleriyle sizlerleyiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ferman alan bir Osmanlı vilayeti değiliz dedi. Kıymetli dostlar, Tunus'ta çalışmalarını dondurduğu meclisi geçtiğimiz günlerde tamamen feshettiğini açıklayan Kays Said, demokratik sürece dönün çağrısı yapan Cumhurbaşkanı Erdoğan'a tuhaf bir karşılık verdi. Biz Osmanlı vilayeti değiliz dedi. Cumhurbaşkanı Kays Said açıkça darbe anlamına gelen Temsilciler Meclisi'ni feshetme kararının arkasında durdu. Ülkede demokrasiye geçilmesi çağrısı yapan Cumhurbaşkanı Erdoğan'a cevap verirken hadsiz ifadeler kullanan Said, biz bağımsız bir ülkeyiz ve ferman alan bir Osmanlı vilayeti değiliz. O döneme de geri dönmeyeceğiz dedi. Fesih kararına tepki gösteren Cumhurbaşkanı Erdoğan, Tunus Cumhurbaşkanı Said'e yönelik şu ifadeleri kullanmıştı. Halkın Temsilcileri Meclisi'nin feshedilmesini ve oturuma katılan milletvekilleri hakkında soruşturma başlatılmasını üzüntüyle karşılıyoruz. Seçilmişlerin bulunduğu meclisin feshi, Tunus'un geleceği açısından düşündürücüdür ve Tunus halkının iradesine bir darbedir. Türkiye olarak bu kritik süreçte dost ve kardeş Tunus'un ve Tunus halkının yanında olmaya devam edeceğiz demişti. Erdoğan'ın mesajına biz bağımsız bir ülkeyiz ve ferman alan bir Osmanlı vilayeti değiliz. O döneme geri dönmeyeceğiz şeklinde hadsiz bir karşılık veren Said, Tunus'ta bundan sonra yapılacak seçimlere de müdahale edeceği mesajı verdi. Bağımsız Yüksek Seçim Kurulu'nda değişikliğe gideceğini söyleyen Tunus Cumhurbaşkanı, gelecek seçimleri Bağımsız Yüksek Seçim Kurulu denetleyecek fakat şu anki şekliyle değil ifadelerini kullandı.